O zaman konuyu getirelim. Çünkü Anayasa da Uzlaşma Komisyonu kuruldu Sayın Meclis Başkanı'nın başkanlığında. Bütün siyasi partiler üçer üye verdi. Çalışmalar başladı. Sivil toplum örgütleri dinleniyor şu anda. Diğer taraftan da zaten bütün siyasi partilerin seçimlerde üzerinde hassasiyetle durduğu bir konuydu. Bu sefer umutlu muyuz acaba? Yeni bir anayasayı, sivil bir anayasayı diyelim ya da yani meclisten bir anayasayı yapabilecek miyiz?
Evet, aslında <laughs> biraz daha konuştuğumuz konunun tam da akabinde bu soru tam doğru yerinde geldi. Şimdi kişisel olarak düşüncemi açıklamak istiyorum. Gerçekten Türkiye'nin bu anayasa tartışmalarıyla kaybettiği çok önemli bir zaman var.
Ha.
Siz de gayet iyi hatırlarsınız o dönemde 2010 anayasa referandumda biz şunu söylemiştik parti olarak.
Doğru. Evet.
Sokak sokak dedik ki ama bakın yani şurada bir yıl var.
Evet.
Yeni parlamento bu anayasayı topyekün düzenlesin, tekrar gözden geçirsin.
Evet.
Buna ihtiyaç vardır dedik.
Sıfırdan yazsın.
Ama o olmadı. Sonuçta biz hayır denmesi yönünde talep ettik. Ancak halkımız evet uygun gördü. Anayasanın 26 maddesi değişti.
Değişti. Evet.
Şimdi anayasa değişikliği yaptık biz orada. Bir anayasa değişikliği. Yani bunu meclisin yapabileceği ufak ufak 85 tane bildiğim kadarıyla yaklaşık anayasa değişikliği oldu 82 anayasasında.
Evet. Doğru. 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 Doğru.
Bu anayasa bir kere bir darbe anayasası, bir faşist darbenin sonucunda yapılmış bir anayasa. Özgürlükçü bir anayasa değil. Ama bu anayasa 1982 anayasası değil.
Evet.
Sadece adı öyle kalmış. Yani bize Avrupa Birliği'nin dayattığı konular, bizim gerçekten toplumumuzun gerekli kıldığı konular baktığınızda 85 tanesi değişmiş.
Çok değişmiş diyorsun. Evet.
Geri kalmış 26, onlar da değişmiş. 100'ün üzerinde yani 176 madde zaten.
Evet.
Ya bu anayasayı böyle sık sık her yıl bu anayasa değişmez. Biraz evvel örneklerini verdim. Yani Fransa'dan, İtalya'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, Japonya'dan.
Evet.
Yani anayasa toplumsal mutabakat metinleridir. Bu toplumsal mutabakat metinleri de uzun erimli çalışmalar sonucunda toplumun bütün kesimlerinin görüşlerinin alınarak yaşama geçeceği metinlerdir.
Evet.
Ve ondan sonra çok fazla kimse kurcalamaz. Düzenlemeye ihtiyaç var mıdır? Evet, ihtiyaç vardır. Ama bugün itibariyle benim yeniden Türkiye'de bir anayasa değişikliği yapılmasına ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Yapacaktıysak niye biz sene önce bir referandum 150 trilyon civarında bir harcama yaptık?
Evet.
O gün yaptık. Yok eğer bugün yapmayacaksak o zaman daha kapsamlı bir değişikliğe gidilseydi, ihtiyaç olan diğer maddelerde konsaydı.
Evet.
Kaldı ki O anayasada ombudsmanlık görevinden tutun da kadın haklarına, çocuk haklarına, özellikle kişisel verilerin saklanmasına, yargıyla ilgili çok önemli değişiklikler yapıldı.
Doğru. Evet. Çok önemli değişiklikler oldu.
Biz dedik ki bunları yapmayın.
Doğru.
Bu Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değişiyor.
Evet. Doğru.
HSYK'nın yapısı değişiyor. Şimdi hatta ve hatta grev lokavt hakkı ile ilgili bir takım şeyler değişti.
Doğru. Evet.
Şimdi ana metinler değişmiş. Geriye kaldı 70 tane madde. 70 tane, ben şurasından bakıyorum. Bu 70 tane maddenin hangileri kaldı ki çok önemli değişecek? Bir de bizim kırmızı çizgimiz var. Diyoruz ki parti olarak da birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü maddeler.
Evet. Evet.
Yani anayasanın bu maddelerin değiştirilmesi bile teklif edilemez maddeleri var.
Doğru.
Onlar da değişmezse ne kalıyor? Şimdi bu anayasa değişikliği talebi aslında Türkiye'nin kendi insanından, kendi toplumundan kaynaklanan bir talep değil. Bu nereden kaynaklanıyor?
Evet.
Bir belki zamanınızda alıyorum ama bunu paylaşmamız lazım.
Yo, estağfurullah. Tabii ki.
Norveç'te eski ABD Büyükelçisi David Phillips'in başkanlığını ettiği bir rapor hazırlanıyor 2007'de.
Evet. 2007'de.
2007'de bakın. 2007'de bu hazırlanan raporda 3 tane şey söyleniyor. Bunlardan birincisi anayasamızdan Türklük maddesinin çıkarılması.
Hmm. Evet, anladım.
İkincisi PKK ile uzlaşılması. Bu ikisi metinden çok net. Bu rapor elimde var benim. Şimdi baktığınız zaman ABD Başkanı Obama meclise ziyaret ediyor.
Evet.
Obama'nın konuşmasında da diyor ki gidin şeylerle görüşün. Bize PKK ile görüşün diye salık veriyor.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin kendi talebinin dışında Türkiye'ye yaptırılmak istenen, dayatılmak istenen bir durum olduğu endişesi hem kişisel olarak hakim bende hem de parti örgütümüz adına hakim, Bursa adına konuşmamız gerekirse.
Evet.
Dolayısıyla biz böyle bir oyuna Türk ulusu olarak gelmeyiz. Türk ulusu kendi anayasasını kendi iç dinamikleriyle değiştirir. Eğer bu darbe anayasası, bu değiştirmesi gerekiyorsa değiştirir.
Evet.
Ama buradaki dinamikler değiştirir.
Evet.
Başkaları istiyor diye biz anayasayı değiştirmemiz gerekmiyor. Anayasada değiştirilecek maddeler var mı? Evet var. Bunları bu meclis iradesi kendi istemiyle değiştirebilir mi? Büyük bir anayasa, kapsamlı bir anayasa değişikliğine ihtiyaç var mı?
Evet.
Bence yok. Bu meclis iradesi değiştirsin.
Anladım.
Ama Türkiye'de Türkiye'nin parlamenter demokratik sistemini değiştirmeye, iyileştirme adı altında yarı başkanlık veya başkanlık sistemine götürmeye yol açacaksa bunun şiddetle karşısındayız.
Anladım.
Ha Cumhuriyet Halk Partisi bu
Hani bu tartışmada aslında dolapta duruyordu. Tekrar gündeme getirmiş oldun. Doğru. Başkanlık ve yarı başkanlık da anayasayla birlikte tartışılması gerekiyor aslında.
Tabii tabii. İsteniyorsa kesinlikle, kesinlikle o gelecektir.
Evet.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz o sizin söylediğiniz gibi uzlaşma komisyonuna katılıyoruz, katılım yapıyoruz.
Evet.
MHP katılıyor, partiler katılıyor.
Evet.
Ama bir yere kadar geldikten sonra bir yerde bu tıkandığı zaman şunu görmek istemiyorum bir yurttaş olarak. Ne yapalım, biz sizle uzlaşamadık, anlaşamadık.
Anladım.
Buradan sonra biz meclis iradesi bizde, güç de elimizde, biz bunu değiştiriyoruz.
Anladım.
İşte o zaman bir felaket.
Anladım.
Böyle bir tehdit, böyle bir tehlike olduğunu düşünüyorum. Bir. İkincisi, şimdi dünyada faşizmin rüzgarlarının en sert estiği bir dönemde Mustafa Kemal Atatürk 1919'da ayak bastı, Anadolu'nun bağrından büyük bir cumhuriyet yaşama geçirmiş.
Evet.
Çok partili sistemi denemiş. İki kez parti kurdurmuş. Bakmış ki gerici faaliyetler artıyor, durdurmuş.
Evet.
Denemiş bunları. Gözü kapalı, ben diktatöryel olarak bu ülkeyi yönetmek istiyorum deseydi 10 milyonluk Türkiye'de hiç kimse bir şey demezdi.
Demez.
Bunu dememiş. Cumhuriyet demiş, demokrasi demiş ve etrafında Mussolini'den Hitler'e kadar birçok ülkede faşizm rüzgarları esiyor.
Evet.
Bundan etkilenmemiş. Yarı başkanlık sistemi, başkanlık sistemi uygulanıyor. Bunu da isteyebilirdi.
Evet.
Mustafa Kemal hayır demiş. Parlamenter demokrasi demiş. Ve egemenlik kayıtsız, şartsız milletin demiş. Meclisin alnına onu yazmışlar. Şimdi böyle bir ortamda bizim böyle bir tartışmanın içine girmemiz uygun değil. Türkiye için uygun değil. Ama biraz evvel de söylediğim gibi şimdi özgürlükler konusunda bir sorun varsa bence anayasadan kaynaklanan bir sorun yok. Bu sorun uygulamayla ilgili sorun.
Uygulamadan anladım.
Yargıyla ilgili sorun varsa yargıyla ilgili de bir sorun yok. Bu uygulamalarla ilgili bir sorun bence.
Yeni değişti aynı zamanda.
Kadın çocuk hakları ile ilgili değerli dostum bir sorun varsa anayasayı yeni değiştirdik.
Yeni değişti. Evet.
Son bir yılda kadınlara şiddete bir bakın. Daha mı azaldı? Yani anayasayı değiştirdik diye.
Evet.
Değiştirmedi ki. Toplum bilinciyle ilgili bir şey.
Özellikle kadın cinayetleri maalesef.
Evet.
Evet.
Yani dolayısıyla anayasaya sizin bir şeyler yazmanız veya yazmamız öyle diyelim, toplumu toptan değiştirip iyileştirmiyor.
Evet. Evet.
Bunun içselleşmesi gerekiyor.
Doğru.
Eğer içselleşirse o anayasa bir işe yarıyor, o kanunlar bir işe yarıyor.
İçselleşmek önemli. Doğru.
Yok ya ben oradan dolanacağım, buradan dolanacağım derseniz kadın haklarında ben bir senede bekliyordum. 128. sıradan Türkiye endekslerde 110. sıralara düşsün. Öyle bir şey olmadı maalesef.
Evet, anlıyorum.
Dolayısıyla bugün yapılan tartışmaları da ben anayasa tartışmalarını da doğru bulmuyorum. Ama anayasa maddeleri içinde daha demokratik, daha iyi özgürlüklere yönelik, grevlere yönelik, lokavtlara yönelik, özgürlüklerin önünü açıcı yaklaşımlar sergileyeceksek onu hep beraber yapabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Yani ben de bu uzlaşma komisyonunun başarılı olmasını çok arzu ediyorum açıkçası. Çünkü Bir anayasa taslağının meclis tarafından yazılıp ve gerekirse referandumda da halkımız tarafından kabul edilmesi ama tüm partilerimizin ortak bir metni haline gelmesi gerçekten hepimizi çok memnun eder.
Kesin. Kesin şeyi de söyleyelim değerli dostum. Sadece partilerin değil, bütün sivil toplum örgütlerin, bütün demokratik kitle örgütlerinin, halkın, öğrencilerin, esnafların, sanatkarların, ticaret adamların.
Tabii ki milleti de aynen. Bravo. Doğru.
Aslında bakın anayasalarla ilgili belki yanlış anlaşılabilir sözlerimiz var. Anayasalar bir kurucu meclis tarafından yapılır, yapılmalıdır. Yani ille kurucu meclis olması için darbe olması falan gerekmiyor.
Anladım.
Bunu böyle parantez içinde, tırnak içinde söylüyorum.
Anladım. Evet.
Bir kurucu meclis. Kurucu meclis nedir? O toplumları temsil eden insanların toplumun beklentilerini alarak oraya koyacağı bir metini oluşturmak için bağımsız bir organ olarak yapılması lazım.
Evet. Evet. Evet.
Dünyada da örnekleri bu anlamda vardır. Maalesef örnekleri kurucu meclisler darbelerden sonra oluşmuştur.
Evet.
Faşist diktatörlük yıkılmıştır.
Aa,
İtalya'da yeni gelen kurucu meclis kurmuştur falan. Ama ille de böyle olması da gerekmiyor tabii.
doğru. Bir kere tek başına bir siyasi parti bugünkü şartlarda, bugünkü konjüktürde ve meclis aritmetiğinde herhangi bir anayasa değişikliği yapması mümkün değil. Çünkü 330'un altında.
Tabii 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 tabii.
Hepsi 330'un altında olduğu için bir uzlaşma gerekiyor.
Tabii.
Uzlaşabilirler de anayasayı <laughs> sıfırdan yazabilirlerse herkes tarafından memnuniyetle karşılanır.
Evet. <laughs> Bu sevindirici. Evet, evet, evet.
Diğer taraftan evet, aynen katılıyorum.
Evet, o sevindirici olur, evet.
Sayın Başkan, bir de şu deprem gerçeğine dönelim isterseniz. Biraz da Bursa ölçeğine baktığımız zaman özellikle ilk listede hatırlarsanız Bursa yoktu.
Evet.
Depremde öncelikli iller arasında. Sonradan ilave edildi. Bana göre bir eksiklik tamamlandı, iyi de yapıldı. Baktığımız zaman da şu anda bir kentsel dönüşüm beklentisi var. Bütün Türkiye'de özellikle depreme maruz kalma riski yüksek olan yerlerde. Bu anlamda Bursa'da valiliğimiz, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, siyasi partilerimiz ve akademik odalarımız birçok açıklamalar yaptı. Bir taraftan da yasa bekleniyor. Ankara'ya belirlenmiş bazı yerler var. Osman Gazi ve Yıldırım tarafından belirtilmiş.
Şu anda belirlendi de galiba bazı alanlar.
Evet, bazı alanları belirleyip Ankara'ya bildirdiler. Biz kentsel dönüşümlere şuradan başlarız. Yapı stoğu şuralarda sıkıntılıdır şeklinde. Nilüfer'de böyle bir ihtiyaç olmadığı belli zaten. O anlamda sıkıntı çok gözükmüyor. Nasıl bakıyorsunuz bu çalışmalara? Neler yapmak lazım? Çünkü burada hakikaten hem belediyelerin hem sivil toplum örgütünün herkesin elini taşın altına koyması gereken bir çalışma.
Kesinlikle. Kesinlikle bir kere çok geç olmasına rağmen çok olumlu bakıyorum.
Evet.
Yani orada hükümetin almış olduğu karar ve irade doğru bir çalışma. Ama çok kolay olmayacağını da bir mühendis olarak görüyorum.
Olmayacak, doğru.
Bursa depremsellik açısından çok önemli bir kent. Ama biz maalesef 1999 depremini ben bizzat yaşayan, yani şu anlamda yaşayan her vatandaşımız yaşadı ama o zaman meslek odası başkanıydım.
Evet. Evet.
O sabah uyandığımızda Sayın Taşanlar'la beraber saat 5.30-6'da birlikte olduğumuzda hemen evden çıkıp da ne yapacağımızı bilemez haldeydik.
Evet.
Neresi yıkıldı, ne olduğunu bilemez haldeydik.
Bravo.
Ve o günden sonra yıllarca unutmadık, unutturmayacağız diye yollara düştük.
Doğru.
Ama maalesef bu anlamda bir iyileşme gerek yerel yönetimlerde, gerek genel yönetimde yapılamadı. Neden yapılamadı? Çünkü çok ciddi bir ekonomik boyutu var bunun.
Evet.
Bu kentsel dönüşüm dediğimiz şey böyle hemen yık yap falan gibi çok sosyal boyutu da var.
Evet.
İnsanlar alışkanlıkları var, orada yaşadıkları ortamlardan kopmaları var, belli bir süreyle kopmaları var.
Çok doğru.
Replace edilmeli, yani yer değiştirmeleri sorunu var. Dolayısıyla her şeyden evvel yapı envanterinin, yapı stoğu envanterinin çıkarılması gerekiyordu.
Evet.
Bursa'da biz bunu yapamadık.
Evet.
Yani bu konuda meslek odaları gerçekten çok duyarlı davrandılar. Yıllarca bunun üzerine gerek İnşaat Mühendisleri Odası, gerek Makine Mühendisleri Odası, gerek Türk Mühendis Mimar Odaları bile yıllarca gittiler. Hala işte 99 depremi saat 3'ü 5 geçe şeyde gece yarısı giderler Gölcük'te toplantılar yaparlar.
Evet. Doğru. Doğru.
Toplumda bir hatırlatmayı gerekli kılarlar ama hem yerel yönetimlerde hem genel yönetimde bunu yapma şansımız olmadı. Şimdi kaçak yapılaşmaya bir taraftan göz yumarken bir taraftan da bu iyileştirmeleri yapmak çok zor. Onu bir kere bir yerde durdurmak lazım.
Evet.
Sorunu nasıl çözeriz diyorsunuz. Bir kere kesin ve kesin onu durdurmak lazım. Ne diyoruz? Nilüfer'de çok fazla, yani yok değil, var.
Var ama çok sıkıntı gözükmüyor.
Neden var? 1999 öncesi yönetmeliklere göre yapılmış bütün binalar risk altında.
Evet. Yapılmış binalar var. Aynen katılıyorum.
O yönetmeliğe göre yapılmış, o yönetmeliğe uygun bile yapılmış olsa, adı bunun Nilüfer'de olsa, Yıldırım'da olsa, bilmem Osman Gazi'de olsa değişmiyor.
Çok doğru. Evet.
Dolayısıyla fay hatlarının haritalara doğru biçimde işlenmesi lazım.
Doğru.
O fay hatlarını biz biliyoruz ki ya şu fay hattını şöyle biraz daha öteye kaydırıp tren buradan geçiyor dendiğini biliyoruz biz.
Vallahi bravo. Yani maalesef.
Şimdi bunu söylerken sadece siyasi iradeyi eleştiriyor değilim.
Evet.
Meslek insanları da eleştiriyorum. Ben şunu söyledim o gün. Bu deprem olduysa bu depremin direkt sorumlusu pazarda meyve satan, sebze satan, limon satan insanlar değil. Bizim meslektaşlarımız. Çünkü o projelerin altında bizim meslektaşlarımızın imzası var.
Evet.
Mimarların var, inşaat mühendislerinin var, makine mühendislerinin var.
Var. Var.
Var oğlu var.
Evet.
Hepsi imza attı. Meslek odaları var. Bütün denetim güçlerine rağmen bu binalar olup da yıkıldıysa orada bir sorun var.
Evet.
Yerel yönetimler görevini yapmamış, denetleme görevini yapmamış.
Denetlemem. Evet.
Genel yönetim bu konuda sorumlu.
Evet.
Şimdi bu bir yıllık sorun mu? Hayır, bir yıllık değil. Belki de 50 yıllık sorun.
Doğru.
Şimdi ama bu sorun var diye buna göz kapatamayız.
Aynen.
Dolayısıyla O depremden sonra bir tek Veli Göçer simgesel, sanki bütün 40 bin kişi resmi olmayan kayıtlara göre, resmi olanlara göre 17 bin kişi.
Evet. Doğru.
Yani bütün bu Veli Göçer. Değil öyle. Ne oldu diğerleri? Van'da aynı şeyi yaşadık.
Evet.
Dolayısıyla özet, yapılması gereken şey bu yapısal dönüşümü yaşama geçirmektir. Bir an önce başlamaktır. Şimdi ben de basın ve yayından izlediğim kadarıyla Osman Gazi Yıldırım'da bazı bölgeler tespit edilmiş.
Evet. Doğru.
Onlarla ilgili çözümlemeler başlamış ama herkes bilsin ki bu hemen yarın bitecek bir iş değil. Hem kaynak açısından hem uygulama açısından çok uzun erimli bir iş.
Doğru. Uzun. Evet.
Ama bunu düşünerek ya biraz daha bekleyelim değil, her geçen gün ciddi bir kayıptır.
Bravo.
Bunun hızla dönüştürmesi lazım ve bir şeyi durdurmak için bıçakla keser gibi özellikle kaçak yapıya müsaade etmemek lazım.
Katılıyorum. Bravo.
Bütün belediyeler için.
Aynen.
Geçen belediye başkanlarımız bir toplantı